Kimler beni tanıyor? İyi. Evet, bu tarafı tanıyorum, bu tarafı tanıyorum, bu tarafı hiç. Dur bakayım. Seni tanıyorum. Seni de tanıyorum, seni de tanıyorum. Ama siz de geçen sene çok ufaktınız. Şimdi biraz büyümüşsünüz.
Benim adım Ali.
Seni çok iyi tanıyorum.
Benim adım Ali.
Hmm. Tamam, o zaman beni tanıyanlar da şey yapalım. Şimdi tanımayanlara oyunumuzu, hızlı tiyatromuzu onlara yapalım. Tamam mı?
Tamam.
Siz zaten çok iyi biliyorsunuz. Çocuklar, ben bu okulda eskiden öğretmenlik yapmıştım. Öğrencilerim beni çok istedi. Hem onlarla buluşalım hem de yirmi yedi Mart Dünya Tiyatro Günü'nü hep birlikte kutlayalım dedik. Tiyatro nedir? Bunu bilen var mı? Tamam, sen çok biliyorsun her şeyi.
Ben de. Ben de biliyorum.
Sen kalk.
Ya seninle uğraşma.
Eymen. Eymen değil mi sen? Eymen gel, ben seni hatırladım, gel. Tiyatro ne demek? Gösteri gibi bir şey. Tiyatro, bir tane hikaye buluyoruz. Çok güzel bir hikaye. Daha sonra diyoruz ki keşke bu tiyatro olsa, gerçek gibi olsa, biz bunu oynasak, biz bunu izlesek. Öyle diyoruz. Ondan sonra da ne yapıyoruz? Onu canlandırıyoruz. İlk önce bize ne lazım? Bir tane hikaye lazım. Eskiden, bak düşün, televizyon yok, cep telefonu yok, tablet yok, radyo yok, hiçbir şey yok. İnsanlar ne yapıyor? Bak evet, böyle işte hiçbir şey yapamıyorlar. Kitap da yok o zamanlar. Ne yapıyorlar? Birbirlerine ilginç buldukları hikayeleri anlatıyorlar. Ondan sonra da ne yapıyorlar? Canları sıkılıyor. Diyor ki sen gel diyor onu oyna, sen gel diyor onu oyna. Ondan sonra ne oluyor?
Tiyatro oluyor.
Biraz daha var.
Tiyatro oluyor.
Daha var.
Tiyatro oluyor.
Tiyatro oluyor. Var böyle. Haydi.
Tiyatro oluyor.
Kolları kaldır, kolları, kolları kaldırarak. Tiyatro oluyor. Hadi görsün herkes seni Eymen. Tiyatro oluyor.
Tiyatro oluyor.
Evet. Şimdi Eymen gel. Eymen'le ben artık yönetmeniz. Bir çizgi film izleyeceğiz hep birlikte. Eymen'le beraber ne yapacağız?
Video izleyeceğiz.
Hayır, hemen şey yapacağız. Gel Eymen, gel benimle. Yukarı gel benimle. Şimdi ro- rol seçimini yapacağız. Yönetmen Eymen. Gel. Hızlı, hızlı, hızlı. Tamam. Elif gel. Bu aslanı seç. Zalım, zalım aslanı seç.
Evet, çabuk.
Eymen bu taraftan.
Zaman geçiyor, çabuk.
Miraç sen sen küçük yaştan Miraç.
Evet, aslan, aslan, hemen seç, seç.
Özenle seçti ya.
Evet. Bomba ekip.
Aynen. Dur Allah aşkına çekeyim şunu. Serpil nerede Serpil ya?
Biraz onun hikayesi. Ormanın sahibi gibi davranan bu bencil yaratık bütün gün ormanda gezinir, ormandaki tüm canlıları kovalar ve onlardan birisini kapıp sofrasında yemek yaparmış.
Evet. Dur hocam. Evet, şimdi çeşitli hayvan gruplarını alalım. Bir tane şey, tilki seç. Yönetmen hızlı, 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 çabuk. Hadi. Hadi çabuk. Ali gel. Gel. O ne? Bak oradan bir tane şey, o tilkiydi. Tamam gel. Hay. Bu şeyde orman halkı böyle geliyor. Tilki sen buraya. Zebra seç bir tane, çabuk ol. Hadi yönetmen.
Açelya zebra oldun hadi.
Gel.
Açayla koş. Koş Açayla.
Ay. Ay. Güzelsin.
Eymen bu sefer bizim sınıftan birini seç.
Evet. Başka ne varmış orada? Ceylan.
Zürafa seç zürafa.
Bir tane ceylan. Ceylan nerede? Bir. Gel. Geç.
Güney sarı.
Ondan sonra baykuş lazım. Baykuş. Baykuş. Haydi.
Miraç.
Gel.
Miraç baykuşsun. Geç.
Bir tane daha ne bulalım? Bir tane orman hayvanı. Geç geç geç.
Onu da oradan seç hemen.
Evet.
Oradan oradan seç oradan.
Bir dakika, oradan ne seçelim? Tavşan olsun. Buradan bir kişi gel. Gel. Evet, şimdi bütün şey grubu gel.
Semina mı gelsin yoksa şey mi? Neydi senin adın?
Saklanın buradan.
Aslan çağırdı.
Aslıhan mı Semina mı?
Aslan mı Semina mı? Yönetmen. Hadi yönetmeni.
Tamam Semina çık.
Gel. Gel.
Semina çık Semina.
Semina.
İstemiyor.
Ay istemiyor musun? Tamam Aslan sen çık hadi.
Aslan gel. Evet. Şu orman halkı gelsin, burada dursun.
Ben Semina istiyor zannettim.
Aman
Gel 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 gel. Tamam bir dakika. Ee, tavşan kimdi? Pardon tavşan. Evet tavşan kim? Gel tavşan buraya. Aslan buraya. Aslan sen misin?
Evet yönetmen oldum bak.
Evet.
Aslan, aslan kim? Aslan yok ortada.
Miraç hadi.
Sensin Miraç, geç oraya. Geç geç geç. Evet tamam, kadro kuruldu gibi. Evet hocam devam edelim.
Tüm orman halkı bu zalim aslanın korkusuyla yaşamak zorundaymış.
Miraç zalim aslan.
Bu da tilki. Onları bilirsiniz.
Tilki kim?
Kurnazlıklarıyla meşhur.
Hayır otur.
İzle.
Aslan korkusuna bir çözüm aramaktaymış ve aklına kendince bir fikir gelmiş.
Ormandaki tüm canlıları toplamış. Arkadaşlar, her gün aslanla kaçma kovalamaca yapacağımıza her gün kurayla birini seçip ona gönderelim demiş. Tavşanımız da be ahmak tilki, bu bir çözüm değil ki.
Bize.
Her gün kura gelecek korkusu olacak bu sefer demiş. Tilki de bu fikir en azından daha insaflı. Her gün sırada kimin olduğunu biliriz deyince tavşanımız, bakın benim bir fikrim var. Bu aslan belasından kurtulabiliriz.
Bak bak.
Ben bu oyunu bozarım demiş. Tabii diğer canlılar buna pek inanmamışlar ama dinlemeye devam etmişler. Açıkçası tavşana inanmaktan başka çareleri de yokmuş. Tavşan bir kütüğün üstüne çıkıp tilki aslana gitsin, her gün kurayla birimizi göndereceğini söylesin ve ilk olarak ona ben gideceğim. Cüsseme bakıp aldanmayın arkadaşlar. Akıl cüsseden büyüktür. Her zalim aptaldır, bana güvenin demiş. Tilki tavşanı vazgeçirmeye çalışmış. Tavşan tilkiye belki zeki olabilirsin ama cesur değilsin. Cesaretsiz zeka sadece yüktür demiş. Ve tilki elçi olarak aslana gitmiş. Tilkinin asıl niyeti her kurayı hileli bir şekilde yapıp kendisine sıra gelmesini engellemek. Yani kendi canını kurtarmak. Neyse, aslanın yanına varıp teklifi ayrıntılı bir şekilde aktarmış. Aslan da bu kaçma kovalama işlerinden pek hoşnut değilmiş. İşine gelmiş, kabul demiş. Ve diğer bir gün gelmiş sevgili dostlar.
Bize bakalım.
Güneş doğalı çok olmuş ama hala aslana bir hayvan gitmemiş. Herkes merak içinde. Acaba ne olacak?
Aslan kimde?
Doymak bilmeyen aslanımız haliyle çok açmış.
Bak bu sensin.
Neredeyse öğlen olacak ama gelen giden yok. Sözlerinde durmayan hayvanlara hesap sormak için yola düşmüş aslan. Yüce aslanı kandırmak neymiş hepsine tek tek göstereceğim demiş. Tavşanımız kasıtlı bir şekilde geç kalmış. Bir de koluna sepet takmış. Sözde aslana hediyeler götürüyormuş. Yolda aslanla karşılaşmış. Kızgın aslana demiş ki, efendim sabahtan beri size gelmemi engelleyen başka bir aslan var. Size gittiğimi söyledim ama bana dedi ki artık o aptala değil bana hizmet edeceksin. Aslan bu sözlere son derece kızdı. İktidarını kimseyle paylaşamazdı. Bu aslan neredeyse beni o da görür dedi.
Bak burada oyun yapıyorsun.
Tavşan e, kuyunun orada yaşıyormuş.
Kandıracağız seni.
Beni sırtınıza alın, hızlıca oraya gidelim efendim dedi.
Aslan.
Yol boyunca diğer aslanın ağzından bir sürü hakaret saydırdı tavşan. İşin ilginç kısmı bu aslanın kuyunun dibinde yaşadığıydı ama aslan bu ayrıntıya pek takılmadı. Ve malum kuyunun başına geldiler. Tavşan, o hain aslan sizin için o ahmak beni ararsa kuyunun içine baksın demişti dedi.
Kuyunun içine baktılar. Kuyunun dibindeki suda aslan kendi yansımasını gördü. Tavşan, bakın efendim size dişlerini çıkartıyor dedi. Aslan, şimdi ben ona bana kafa tutmak neymiş gösteririm
Evet, izledik. Şimdi bir tane filimiz yok bizim ama. Bir tane fil alalım. Gel. Ses dur. Gel. Ses çabuk.
Hazar.
Hazar gel. Evet. Orman halkı burada saklan. Dur burada. Perdenin arkasında kalın. Ben sizi çağıracağım.
Her zaman var.
Hadi geç geç geç. geç. O, bir dakika. Hayır. O tavşan, tilki onlar şeyler biraz.
Fil olarak Hazar'ı seçti.
Başroller. Tavşan, tilki. Geçin bakayım oraya. Bir de aslan. Sen de. Evet. Geç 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 orada kal. Evet. Fen Bilimleri Anaokulu yirmi yedi Mart Tiyatrosu başlıyor. Git şu kırmızı noktaya. Şşt, sessiz. Değerli seyirciler, söyle benim söylediğimi söyle. Bağır bağır.
Değerli seyirciler,
Oyunumuzu izlemeye hoş geldiniz.
oyunumuzu izlemeye hoş geldiniz.
Alkışla. Aa. Şimdi size Cesur Tavşan diye bir oyun oynayacağız. Şimdi size Cesur Tavşan diye bir oyun oynayacağız.
Şimdi sizinle Cesur
Ben bu oyunun yazarı ve yönetmeniyim.
Ben bu oyun yazarı ve yönetmeniyim.
Ve size oyunu anlatacağım.
Ve size oyunu anlatacağım.
Oyunumuz hemen başlasın.
Oyunumuz hemen başlasın.
Şşt! Kulistekiler sessiz kalın. Herkes oyunu bekle. Gel şimdi buraya. Bu ormanda zalim bir aslan var. Bağır ama duysun herkes.
Bu ormanda zalim bir aslan var.
Gelsin bir görelim de.
Gelsin bir görelim.
Dur bakalım. Evet, aslan. Aslan. Aslan olama birazcık. Gel ortaya. Wow, korkut biraz. Gel. Ah, çok açım. Oraya oraya. Seyirci oyna. Dur. Kaçma aslan kaçmaz. Dur. De. Çok açım. Sesin çıksın. Senden korkmamız lazım. Sen aslansın. Hadi biraz.
Hadi ya biraz.
Çok açım. Çok açım. Açım de Miraç. Tamam, ben Miraç'ın yerine konuşuyorum. Çok açım. Herkesi yiyebilirim. Bu ormandaki Miraç. Ben aslanım der misin bir kere?
Hadi biraz.
Çok açım.
Tamam, anladım. Ha demek çok açım demek. Miraç'ın dilinden anlamanız lazım. Miraç'ın dilinden anlamıyorsunuz. Miraç'ı ben oynuyorum. Bu ormandaki herkesi yiyeceğim. Dur. Evet, peki. Bu ormanda bir de çok zeki bir tilki var.
Bu ormanda bir de çok zeki bir tilki var.
O da bir gelsin bakalım de.
O da bir gelsin bakalım.
Evet, tilkimiz kim? Hmm. Ha. Ay, gel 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 gel. Şey, buyurun efendim, beni çağırmışsınız de. Seyirciye ama sesin çıksın. Sen nasıl tiyatrocusun? Se- seyirciye. Seyirciye oraya dön.